Fenerbahçe taraftarı, bugün takımın teknik ekibinde yaşanan beklenmedik bir ayrılıkla karşınızdayız. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Fenerbahçe'mizden gelen tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun ekibinde önemli bir değişiklik yaşandı. Analiz sorumlusu Michele Salzarulo, ailevi sebeplerden dolayı ülkesine geri dönme kararı aldı. Bu durum, hem Salzarulo hem de Mourinho tarafından karşılıklı anlayışla değerlendirildi ve İtalyan antrenörün sözleşmesi feshedildi. Salzarulo, Mourinho ile birlikte çalışmaya 2021 yılında Roma kulübünde başlamıştı ve Portekizli teknik adamın Fenerbahçe'ye gelişinde de ekibin önemli bir parçası olarak yer aldı. Ancak 41 yaşındaki İtalyan antrenör, yaklaşık 3 aylık görev süresinin ardından ailevi zorunluluklar nedeniyle İtalya'ya dönmek zorunda kaldı. Bu ayrılık, Mourinho'nun teknik ekibinde bir boşluk yaratacak gibi görünüyor. Ancak tecrübeli teknik direktörün duruma hızlıca çözüm bulacağına dair taraftarlar umutlu. Michele Salzarulo'nun Fenerbahçe'deki kısa süreli kariyerinde önemli katkıları olsa da, Mourinho'nun Fenerbahçe'yi başarıya taşımak için güçlü bir ekip kurmaya devam edeceği aşikar. Peki siz bu ayrılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Michele Salzarulo'nun yerine kim gelebilir? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve Fenerbahçe'nin tüm gelişmelerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe'mize desteğiniz daim olsun.